Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dün öyle bir yağmur yağdı ki, yani o kadar güzel yağmur yağdı ki her yer suya doydu. Şöyle göstereyim, zaten artık e, yolları da daha yeni kazımıştık. Buralara maalesef çamur oldu. Şuralarda şöyle sular birikti. Dün hazır dedim yağmur yağmışken dün gideyim dedim, ağaçlarımı alıp geleyim dedim. Yani fidanlarımı. Burada lavanta, çam ağacı, e, süs ağacı ve ceviz ağacı, bir de kestane ağacı fidanlarım var arkadaşlar burada. Dün maalesef e, o yağmurda gittim geldim. Çok kısa bir mesafeye motosikletle gittim geldim. Oradan arabayla devam etmiştim. O bile bana yetti yani. Hemen e, şifayı kaptık. Şu lavantalarda tutmayan lavantalarım vardı arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş tane lavanta ekmiştim. Yarısı da tuttu, yarısı tutmamıştı. Onların yerine de lavanta aldım arkadaşlar. Bu arada hemen şu artık kazanımızı kapatalım. Şöyle suyu da kapatalım. Önümüzdeki üç dört gün boyunca hava güneşli gözüküyor. Bu arada arkadaşlar tavuklarımdan bir tanesi kayıp. Dün aradım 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 bulamadım. Maalesef. İnşallah e, geçen de öyle bir tane kayıptı ama bir yere pusup çıkmıştı. İnşallah bu da öyledir. Dün çünkü bayağı bir aradım. Ö- ötekisini de bayağı bir aramıştım. Bulamamıştım. Şöyle güvenlik amaçlı göstereyim. Bayağı bir tahta mahta koydum buraya. Tavuğumu dün bulamadım arkadaşlar. İnşallah bir yere pusmuştur ya. Beyaz olan tavuk yok. Şöyle şurayı açmaya çalışayım. Allah. Daha buraya düzgün bir kapı yapamadık maalesef. Evet arkadaşlar, bugün hasır atacağız. Ee, birkaç abimize falan rica ettik. Dedik böyle böyle bugün hasır atacağız. Mikser kamyonumuzu gelecek. Dedik ki hızlı bir şekilde içeri yapalım. Bugün inşallah kısmet olursa zemine hasırı atacağız. Demirleri falan döşenmişti zaten komple. Buraları komple bitirmiştik. Bu arada ustalarımız da geldi. Bugün birkaç kişiden de yardım istedik. Bakalım inşallah bugün de kazasız belasız atlatırız. Bugüne kadar çok şükür herhangi problem, sıkıntı yaşamadık. Gayet güzel geldik. Zaten bitirim aşamasına geldik garaja. İnşallah beyaz tavuğum çıkar ya. Vallahi üzüldüm. Bulamadım. Evet, ustalarımız da geldi. Daha gelecek olanlar da var. Bugün çünkü biraz kalabalık çalışacağız inşallah. Evet, hayvanlarımı çıkartayım ben şimdi. Oraya, oraya doğru gidelim. Oradan devam edelim arkadaşlar. Evet, havalar yağışlı olduğu zaman hayvanlarımı içeri alıyorum arkadaşlar. Havalar güzel olursa havuzun orada bırakıyorlar. Co- coştular gene. Her sabah böyleler. Dışarı çıkartacağım ya. Haydi. Çekil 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 çekil. Bu tarafa. Hadi bismillah.
Buyurun. Evet, bunlar bu kadar. Şimdi geçelim hayvanlarımıza. Evet, geldik büyükbaş hayvanlarımıza. Bak nasıl bakıyor, bak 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 bak. Gel. Gel kızım. Gel gel. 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 Arkadaşlar, iki günden itibaren artık içerideki ottan vermeye başladım. Artık yavaş yavaş. Tam bir ona net bir çözüm bulamadım ama o ka- e, karıştırıcı makineyi alacağım galiba. Çünkü yedikleri otları maalesef dağıtıyorlar arkadaşlar. Öyle bir durum var. Yani yedikleri şeyin çoğunu yere döktüler. Şurada bir tane biz yemlemesi için bir tane tahtadan bir şey yapmıştık. O maalesef biraz küçük geldi. Olmadı. Haydi dışarı. Haydi dışarı. Haydi. Sizin keyfinizi mi bekleyeceğim ben? Hadi. Haydi. Şunun içine koydum biraz. Burada denedim. Bu da çok sağlıklı olmadı. Parçalamak gerekiyor kısacası. Parçalamadan olmuyor. Yediklerinin çoğunu yere döküyorlar. Aynı şurada olduğu gibi. Şöyle göstermeye çalışayım. Hep yerlere döküyorlar. Haydi. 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 Zordan dışarı çıkartıyorum ben bunları ya. Haydi. Her sabah böyle siz ya. Dışarı çıktığımda içeri girmek istemiyorsunuz. Haydi kapıyı kapatacağım. Oo, şöyle göstermeye çalışayım. Nasıl gıra yağmış. Yerler bembeyaz. Tepelere yani e, Kastamonu'daki bazı yüksek yerlere kar yağmış zaten arkadaşlar. Bunu internetten e, bakmıştım. Resimleri falan paylaşmışlar. Yani burada da kar yakındır. Oradaki rakım kaç bilmiyorum ama Kastamonu'nun bazı yerlerine kar yağmış. Yani yakın bir tarihte buraya da yağar diye düşünüyorum. Bu arada aynı zamanda e, tavuğumu ar- arıyorum. Acaba diyorum bir atmaca falan mı aldı? Çünkü bir tanesini atmaca almıştı. Ve bu tarlanın şurada bir yerde, tam şu anda bulunduğum yerde bir tanesinde kemik parçalarını ve kanatlarını görmüştüm. Yani dinlene dinlene burada yemiş. Hiç de görmemişiz, hiç de fark etmemişiz. İnşallah bu da öyle olmamıştır ya. Yani bu da öyle olduysa vallahi üzülürüm yani. Şu an aynı zamanda arıyorum. İnşallah bir yere pusmuştur, çıkar ya. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Ustalarımız geldi. Bir sabah çayını falan içelim. Sonra işimize devam edelim. Mikser gelmeden önce galiba arayacakmış. Artık duruma göre hareket edeceğiz. Bakalım inşallah bugün de orada oranın da artık yüzde doksanlık kesim bitmiş olacak. Sadece arkadaki duvar işi falan kalacak. Ondan sonra e, sıva ve camları takacağız ve iş bitecek. Haydi biz devam edelim.
Evet arkadaşlar, içerisi hazır. Şu an mikserimiz de geldi. Eğer beton yeterse on metre bir e, beton siparişi vermiştik. Hazır beton. C yirmi beş dedikleri hazır betonlar arkadaşlar. Şu an içerisi komple hazır. İçerideki maili falan da verildi. Her şeysi A'dan Z'ye hazırlandı. Artık akşam olmak üzere ama anca geldiler. Bakalım e, yukarı tarafta geçen günü burada bir harfiyat düzlemesi yaptığım için şimdi oradaki toprak yumuşak, bakalım oraya girebilecek mi? Eğer giremezse işimiz bayağı bir zorlanacak. Çünkü biz e, ben buraya düzlerken hiç bu mikser aklıma gelmemişti. Yani yarısını bunun arkasından, yarısını da ön taraftan e, dökeriz diye düşündük ama eğer arkadan girmezse sıkıntı çok büyük olacak gibi gözüküyor. Bir kere tabii bayağı da büyük yani bizim kapıya kıyasla. Bakalım. Yani ben daha önce de mikser gördüm de bu sanki daha gözüme daha büyük geldi bu kamyon benim ya. Bayağı bir büyük gibi. Bakalım inşallah şu arkadan giriş atabileceğiz. Atamazsak sıkıntı bayağı büyük olacak. Neyse bir yerleşsin bakayım arkadaşlar. Bir karar versinler, bir konuşsunlar. Nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar aynı zamanda bu O S B dediğimiz malzemeleri de bugün verniklerine falan attık mikseri beklerken. Ee, aslında tabii ki daha e, ufak tefek işlerimiz kaldı. Bu son buradaki duvar işimiz kaldı. Bu arkadaki bölüm. Buraya da ekstradan çıkma şuralara daha betonlar atılacak. Yine yan tarafın yerleri kazıldı. Oralara tekrardan e, saçak betonu. Yani şunun gibi olacak etrafları. Şu şekilde komple e, binanın her yerine beton atacağız arkadaşlar. Bakalım. E, valla bilmiyorum. Hazır harca göre e, mikser harcının her halükarda çok daha kaliteli, su geçirmez. Hatta sonradan e, hiltiyle bile kırılamaz falan diye söylemişlerdi bana. Yani bu anladığım kadarıyla hem ilaçlı olması hem de çok iyi karıştırıldığı için galiba tercih ediliyor. Ama tabii e, ben gerçi o, o dönemlerde burada yoktum, İstanbul'daydım ama bu binanın temeli tabii ki komple e, hazır betonla yapıldı. Hatta helikopter beton ne diyorlar? Bir tane makine var işte. Harcı ona giriyor. O böyle yayıyor falan. Biraz şey teferruatla öyle diyeyim ben size. Evet. Bismillah bakalım. Başladı galiba. Şu anda dört tane ustamız var. Harcı döküp yaymak için, mastar çekilmesi için, düzlenmesi için. Ee, baştan sona verilen eğim yaklaşık olarak on bir veya on iki santim. on santim pardon, on santim olarak ayarlandı. Yani şurası on santim yukarıda, burayla e, giriş arasında on santim bir kot farkı var. Hani yıkadığımız zaman falan su dışarıya rahat bir şekilde çıksın diye.
Izgara demirlerini komple yaptık. Zaten buraları komple kenarları sıfırlama yaptık. beş metre uzunluğu var bu ızgara demirinin. Şu köşede şöyle az bir şey açık açık kalan yer var. Buraya da e, işe yaramayan demirleri falan attık arkadaşlar. Elimizde e, daha önceki yıllardan kalan işe yaramayan demirleri falan. Hani bir nebze olasın faydası olsun diye. E, özellikle bu boşluğu buraya verdim. Ortalamadım çünkü kapıların olduğu yere çok da böyle araç, traktör, kamyon vesaire girmeyeceği için bu tarafa daha e, sıfırlama yaptım ben bu demirleri. Normalde usta onları ortalamıştı. Sağlı sollu boşluk bırakmıştı. Ben sağ tarafa doğru e, olmasını istedim. Buralarda dedim demirsiz de kalsa problem olmayacağını düşündüm ama yine de inşaattan eskiden kalan demirleri falan buraya attık. En azından küçük de olsa bir faydası olur diye. Evet, harca e, başladıkları zaman tekrardan devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk harcı dökmeye başladık kısmet olursa. Hadi bismillah dedik, başladık. Ee, yükü biraz boşalttıktan sonra e, şuradan da girmeyi deneyecekmiş. Öyle söyledi şoför. Tam yüklüyken de buraya girmeyeyim çünkü ben daha burayı yeni düzlemiştim. Boş malzeme. Şu sol taraf biraz daha sağlam ama burası biraz daha yumuşak. Biraz harcı boşalttıktan sonra deneyecekmiş. Amca beton kapıdan gidiyor. Yakala. Ha, oraya demiri koymadık.
Yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Hadi lan sen gel oğlum.
Daha oraya de, demiri kesti miydik? Bir şey yaptıydık galiba. Vallahi şu anda arkadaşlar pür dikkat izliyorum. Çok da gördüğüm bir manzara değil. Yani şu binanın, e, bizim bu çiftliğin binasının dibine harç konulurken ben hiç burada yoktum. Hep İstanbul'da yaşıyordum o dönemlerde. Yani inşaat aşamasında falan çoğunluk olarak ben yoktum. Sadece buranın harfiyat döneminde yaklaşık üç dört ay kadar bir harfiyat döneminde burada kalmıştım. Onun haricinde yoktum. Sadece işte e, videolarda gördüğüm kadarıyla.
Biliyorum yani. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce hiç görmedim yani. İlk defa canlı olarak. Tabii videolarda falan tabii ki görüyorum da canlı olarak ben de ilk defa görüyorum şu anda. Evet arkadaşlar, biz böyle devam edelim. Ben de elimden geldiğince kayıt almaya çalışacağım. Yani ee, bana biraz ilginç geliyor da e, tabii birçok e, izleyen arkadaşa ilginç gelmeyecektir. Çünkü ben şu anda ilk defa görüyorum yani. Daha önce böyle birebir harcatılırken falan mikserle falan hiç birebir görmüşlüğüm yok. Burada kaç tane mikser geldi bu binanın betonuna bilmiyorum temeline ama bayağı bir sayının yüksek olduğunu hatırlıyorum. Hiç görmek nasip olmadı. Şimdi o yüzden bana biraz ilginç geliyor.
O tarafa girebiliriz.
Evet, galiba mikser arkaya geçecek arkadaşlar. Evet, çok şükür batmadan girdi. Ben buraya batar diyordum ama fazla gelmesin, batacak yoksa. Vallahi ben buraya kadar gel geleceğini bile düşünmüyordum. Ama çok şükür geldi, herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Böyle altından geçebilecek miyim bakayım. Bu işimizi bayağı bir kolaylaştıracak arkadaşlar.
Hepsi buraya dökemez usta.
Çok olmadı mı amca buraya?
Ha?
Böyle çok olmadı mı?
Olmaz daha.
Daha olmadı mı?
Öne, öne çekeceğiz. Arkandan yana yana çekemez şöyle.
Kapının önüne yetecek mi harç?
Ha?
Kapının önüne yetiyor mu?
Bitti mi?
Aha.
Burası mı bitti yoksa bir daha mı gelecek oraya?
Böyle çekeceğiz ama çekeceğiz.
Ha, çekeceğiz.
Aha, şey çekeceğiz burayı.
O neresi içeri girecek ha.
Ne çekeceğiz?
Neresi içeri girecek diyorum.
Bilmez mi? Tamam geriye bakalım.
Yılmaz abi su çeşmesi mi zannettim bunu? Bir yere bitecek. Çeşme değil ki su gibi aksın. Abi şimdi burada on metre harç mı var burada? Bu yolda falan gelirken dökülüyor falan, dik rampalar dökülüyor mu bu?
Biz öyle yerlerde azıcık devir veriyoruz gazana. Böyle çıkıyor.
Hayır, arkadaki dönen tankı daha mı hızlı çeviriyorsunuz?
Ha ha.
Mesela buraya çıkarken hiç döküldü mü sence?
Yok.
Anladım. Bunu arkasına niye kapak gibi bir şey yapmıyorlar usta?
Bunlar da yok.
Ha, dökülmesin diye. Öyle olmuyor değil mi? Evet arkadaşlar biz devam edelim. Sonuca doğru, sonuna doğru e, tekrardan elimden geldiğince şöyle kayıt almaya çalışacağım. Evet Selahattin abi.
Efendim?
Yağlama mı yapıyorsun abi?
Evet, aynen, aynen.
Vallahi cam gibi çıkıyor ya. Neresi aynı olacak ha? Vallahi ayna gibi ha.
Aynasını Muhammed yapsın.
Ne kadar fark var şimdi bak onun, onunla ikisinin arasında.
Evet. Bakalım ya. Bir on santim var ya.
Evet arkadaşlar şu anda mastarını falan çekiyoruz. Düzlemesini yapıyoruz.
Ayakları kımıldamayacağım da ya.
Mikser eğer arka tarafa gelmeseydi işimiz bayağı bir zordu.
Geriye tam sıkıntı yok değil mi?
Ha?
Bir daha sıkı geriye.
Şöyle geniş açıdan göstermeye çalışayım.
Yani iki basman lazım.
Ortada biraz daha e, tümsek olduğunu söyledi ustamız. Biraz daha geriye doğru çekilecekmiş.
Küçük çek, direktman. Hadi. Master tak çek, çek. Master tak şeye.
Ha?
Master'a tak, ha şöyle.
Bak ya.
Ha tak.
Hayır.
Hadi, tak, çek abi. Bak, bak orası yüksek.
Ha, burası yüksek.
Orası yüksek bak, şu ortaya çukur.
Oraya almayacağız abi.
Dayımdan tarafı bir dakika.
Ama su, su burası ya. Değil mi?
Ha.
Burası su ya.
Ama ortaya basmıyor masaya.
Sonuçta o bastırım ortaya rahat geliyor. Ortası rahat ya. Olmayacak.
Onlar için değil ama. Ben değil.
Hadi bakalım. Çekeriz orayı ya, sıkıntı yok.
Ha?
Oraya çekeriz.
Şöyle çek ya.
Orta boş, orta boş.
Orta boş işte şurası yüksek.
Ya orta boş dedi, kenarlar yüksek.
Bravo yüksek.
Hı hı.
Yüksek değil mi? Dur. Ha, şimdi yap.
Ha.
Tabii ne o?
Almadım almadım de. Elinden geldiği aldım maşallah.
Yok değil mi?
Anladım.
Tamam, ayarla şimdi şunu.
Şey, ortaya çekiyorum ben. Çekeyim şuraya. Ha? Kalsın dayı.
Orada çubuk çubuk yanlar çekecek.
Az gel gel.
Bak abi bak onun önü.
Hadi çek şimdi az geriye gel.
Selahattin önünde var bak.
Ha, gel.
Gelsin ha. Ha.
Şey baston çeksin de öyle şey yapalım.
Aha, ne alır göstermesin.
Bir uğranı alalım. Tamamdır. Bir çekeyim ben.
Oraya vay.
Yapışıyor lan.
Buraya çok su geldi ya.
Değil mi? E, çekemedim ben çabuk çekeyim diye.
Selahattin abi ya hızlı koru bak içinde falan kalsın. Çıkaramaz da seni oradan.
Bak bak bak.
Vallahi gurursa çıkaramaz seni.
Adem'i Adem'i çekişti bakışıyor.
Aha. O da, o da kurtarmaz seni, ben sana söyleyeyim.
Eli geldi ha. Tam orada bir olması ya. Bir öyle kuru alır.
Almadım ben bunu.
Almıyor mu?
Almadım. Hocam bunu buraya geldi.
Evet arkadaşlar, sonlara doğru geldik. Çok şükür. İçerisi komple bitti sayılır. Dışarıdaki atmış olduğumuz bir tane demir vardı. O demirin de üzerine girişine yani beton olacak. Tabii ki daha bu saçaklar falan sonraki günlere kalacak. Buralarda yapılacak. Sırasıyla hepsini yapıyoruz. Selahattin abi kalacaksın şimdi orada, kalacaksın. Çizmeyi bırakıp gideceğim bak.
Bir kere sağ kalsın.
Niye depiniyorsun? Harcı üzerinde.
Hacı keyiflendiriyor.
Keyiflendiriyor musun? O nasıl bir şey?
Evet.
Anlat bize abi.
Mikser, mikser doğru karamamış.
<laughs> Ha, ondan dolayı diyorsun yani.
Bu beri gelmiş ama karamamış.
Abi az buz değil ya. otuz beş kilometre yol geldi ya.
Yok karamamış. Baksana ama neler karıyor ya.
Bura herkes usta usta. Amele yok bura.
He?
Amele yok bura. Herkes usta bura.
Ulan müteahhit bile var müteahhit.
Olur mu? Hakiki, hakiki amele var bura.
Vallahi kürek kimin elindeyse amele o.
Kim amele?
Hakiki amele var bura.
Ha kürek kimin elindeyse.
Kim var?
Hakiki amele var.
Sen niye normal amele olmuyor mu?
Sen ne amele? Ustanın elinde ne var? Bir şey var mı bak.
Ya ben sana bir şey diyeceğim Selahattin abi.
He?
Bunlar şimdi öğleden önce benden dört demlik, öğleden yemeğinden sonra beş demlik benden çay istiyorlar. Günde dokuz demlik çay var. Ben çay yetiştiremiyorum bunlara.
Valla ben gelsem demek ki bir on tane demeyecek.
<laughs>
Garanti var. Sen, garanti var o zaman. Sen böyle olduğunu şey.
Kendine demiyor demiyor, artıkları bize veriyor.
Bak bak.
Artıkları öğüm. Şey, iki bardak Mustafa amca içiyor, bir buçuk bardak da Yılmaz abi içiyor. Geri kalan on bardak bağ kalıyor. İçmeye ki Yılmaz abi bir buçuk bardak içiyor.
Bunu az iki lira çay iki, iki.
Ha? Su bardağına ama, çay bardağına değil.
Olsun.
Zırt pırt boşalmasın diye ben su bardağı götürüyorum.
Sen de işi biliyorsun ha.
Ne yapayım abi? Zırt pırt çay mı doldurayım ben şimdi?
Bir bardak, boyu bardak neydi bütün bile?
Ha, duble yapıyorum ben.
Amca hani harcı artacaktı.
Artı ya.
<laughs> Ha, çakıl lan çoğalttı sen, ben görmedim mi?
Sen şurayı da harca. Herhalde bize şey matik atla gibi geliyor bak. Aklımdan geçmedi değil ha.
Şöyle mı?
Bura on metre şimdi sence çakıl var mı yok mu amca?
Bize matik atla matik. Niye sekiz metre geldi?
Yok. Dur bakalım. Şöyle nere?
Ne ne? Kağıt vermedik biz o.
İmza.
İmza atmadık ki. Sizden imza at.
Sana İsrail'e vermesi gerekiyor bunu.
Hayır.
Ne var? Para?
Siz hiç imza atmadınız mı?
Para?
Parayı gönderdik.
Ay.
İsrail'e falan alacağız.
Parayı, parayı göndermesen sen ondan harcı gönderirler mi Selahattin abi?
Gönderiyor. Böyle böyle ben eline veriyorum.
Nasıl gönderiyor? Allah Allah.
Tabii canım.
Öyle oluyor mu?
Tabii. Ha söyledi değil mi?
Adam bize direkt banka hesap numarasını istedi bizden.
Para, para geldi abi. Sıkıntı yok. Ama tabii e, tanıman gerekiyor.
Diyorsun. İsim olması lazım diyorsun yani.
Hasan abi.
E niye abi? Adam şimdi yalandan telefon açar mesela. Beton ister, ben burada elden vereceğim der. Halbuki öyle bir adres yok. Ne yapacak?
Bak şimdi. Öyle bir şeyde adam sana ne diyor? Mutlaka tanıdık olması gerekiyor. Öyle hani seni hiç tanımıyorsan alır diyorsun, harç istiyorsun.
Ha, ona bakıyor yani.
Elbette senin paranı alır.
Anladım. Anladım abi.
Ama adam beni tanıyor zaten. Öyle bir şansı yok. Benim kurtuluşum yok zaten. Adresim belli, telefonum belli.
Anladım. Onu bilmiyordum bak.
Heh. Heh. Tanımıyor mu?
Selahattin abi, sence bura kaç metre harç var?
Burada.
He.
Burada on metre ağaç var ya.
Var mı?
Var abi var.
Ha, bize madik atmış olamazlar yani.
Burada yamuk yamuk yok abi, yamuk yok.
Yamuk yok mu diyorsun? Vallahi bana pek on metre bura harç var gibi gelmedi bana bura. Bizim hesaba göre on santim kalınlıkta on ikiye beş nokta dokuz, yani altı metre derim ona, on ikiye altı, on santim kalınlık yedi buçuk metre yapıyormuş hesaba göre.
Evet. on santimden.
Evet, on santim kalınlık on ikiye altı hesaplattırdım.
Tamam, burada aşağı yukarı şu orta yerde ben sana şimdi söyleyeyim on beş on yedi santim yiyen bir yerlerim vardı.
on yedi santim.
Vardı. Ortaya çukur değil burası. Hep, hadi demir atmışsın.
E doldu, Yılmaz abi kaç günden beri dolduruyor onları.
Ne doldur ya? Toprak.
E, to-, toprak, taş, çakıl.
Buraya gayran vardı. Gayran ne doldurmadın oraya?
E, kepçeciye biz daha gazladık. Kepçe buraya girmedi ki. Gazarak soktuk kepçeyi biz içeri.
Baba baba baba.
Tabii.
Ah gözü sevdim Adem Hoca işte. Güzel aynı jilet gibi on santimden. Sen bu harcın gene fazlaydı.
Hayır, yapamazdın. Kepçe arka kovayla yapıyor. Ön kepçeyle yapamıyorsun.
Adem gel buraya.
Abi o gi-, biz kepçeyi soktuk içeri. Mesele o değil ki.
He.
Mesele arka kovayla gazması.
He.
Ön kepçeyle biz daha önce buraya girmedik mi zannediyorsun? Girdik.
Doğru.
Girdik. Olmuyor abi. Ne yaparsan yap olmuyor. Artı yukarıdan gelen yağmur suları çamurlarla beraber garajın içine giriyordu. Sürekli kademe kademe belli bir süreden sonra yükseltiyordu.
He, o yüzden değil mi?
Tabii sürekli içeri su giriyordu, su.
Ama burada bak ben sana söyleyeyim, burada on metre harç fazlasıyla var.
Var diyorsun.
Var var var. Yani
Zaten baksana suları hep aktı buraya.
Buraya mı? Yetti yetti. Benim kafamda ya.
Amca mikserci yan tarafa döküp de gitmiş. Siz görmemişsiniz onu.
Çay beş dakika hazır.
Burası beş dakikaya hazır.
Vallahi tavuklar inşallah girmez.
Artık koklar buraya gelmedi bak.
Yok, yavaş yavaş içeri girmeye başladılar onlar da. Evet arkadaşlar, bugün de e, kısmet olursa bu şekilde bitirmiş bulunmaktayız. E, güzel olacağını düşündüğüm diğer videoları da izlemek istiyorsanız YouTube Yazılımcı Köylü kanalımı takipte olmanız yeterli olacaktır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.